Paldır küldür bir şeyler oluyor. Radyoyu açtı birisi yine. Radyoyu bir kapatıyor bir açıyor iblis. Ananın! Evet arkadaşlar, bugün Türk korku oyunu İblis'i oynuyoruz. İblis! Evet, İblis'i oynuyoruz dostum. Evet, yirmi bir, iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi ikide yapıldı diyor. Bulut Ulu tarafından yapılmış dostum. Bir Türk oyunu. Play diyelim bakalım ne olacak. Ankara'nın göğünde. Aman tanrım. Ana, iblis ne hale getirmiş evi. Anam, iblis ne yapmış oğlum böyle? Anam! Evleniyorlar. Geçelim bakalım. Evleniyormuşlar, sonra kaza geçiriyormuşlar. Bu ne ya? Evet arkadaşlar, oyuna başladım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Anam! Ne oluyor? Dostum, burası Kur'an odası galiba.
Yeah, boy.
Burası namaz falan kılıyormuş burada. Kıble bu taraf. Bir güzel Türk oyunu ya harbiden.
Yeah, boy.
Ya anasını ya. Evet arkadaşlar, şimdi burada ne yapacağız ben de bilmiyorum. Aman tanrım, bu ne? Kan. Kan. Kan dolmuş her yere. Tuvalete bak. Bu ne pislik. Buraya kusmuş mu bu? Kan mı kusmuş? Kusturmuşlar adamı. Kan kusturmuşlar. İblis bu. İblis. Kan kusturmuş. Bakıyoruz burada ne var? Ne oluyor lan? Işık gitti oğlum. Aman tanrım, silah var. İblisi öldürebiliriz silahla. Hızlı koşuyor mu ya? Ver lan, ver silah. Silah varsa tamam oğlum. Aa, bumuş mu? Gelin buymuş bak. Gelin ölmüş. Gelinin ruhu gelmiş böyle iblisten bizi rahatsız ediyor. Gelinin ruhu bizi rahatsız ediyor. İblis musallat olmuş geline. Evet dostum, şimdi ne yapıyoruz? Anahtarı bul. Anahtarı bulacağız. Aç şunu aç. Anahtarı buldu. Anahtar manahtarı yok ki. Radyo var. Telefon var. Kaç. Her taraf pislik götürüyor gördüğünüz gibi. Dostum anahtarı bul diyorsun ama anahtar falan yok. Bu ne? Bu ne? Büyüyü boz. Çıkış kapısının anahtarını bul ve evden ya kaç. Bu kadar basit mi? Büyüyü bozacağız öyle mi? Büyüyü bozacağız. Buralarda bir şey mi var ya? Anahtarı bul, anladık. Anahtarı bul da anahtar yok. Bunun içine mi sakladın? Nereye soktun anasını sattım anahtarını? Bu ne ya?
Buraları mı kuracağım? Fiut yaptı lan bir şey. Fiut. Fiut. Dostum şeytan geldi kesin. Müzik, müziğe ne oldu?
Allahu Ekber, la ilahe illallah.
Dayı da korktu bak. Dayı da korktu. Hatim indirecek hatim. Anam! Bir şey oluyor. Anam! Çekmeceleri açıyorum. Bir şey oluyor bir şey. Yukarıdan bir şeyler oldu dostum. Anahtar düştü. Anahtar sesi duydum. Kesin anahtar geldi bir yerden. Buralara hiç kurcalanmıyor. Hiçbir yer. Ha! Ne oluyor lan?
صوت غريب يا جماعة.
Haldır uldur sesler geliyor. Aha! Bu ne lan? Anam! <gasps> İblis geldi. İblis lambayı patlattı ve kapıyı örttü. Ee, aç kapıyı. Kapı da açılmıyor lan. Ne yapacağız oğlum? Kapıyı açın lan. Oğlum. Oğlum simsiyah oldu burası ya. Ne bok yiyeceğiz burada? Işığı mı elleyeceğiz? Ne yapacağız? Anasını sattım. Ne yapacağız burada? Ne yapacağız? Aha açtım kapıyı.
Bismillah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim.
Adam atım getiriyor. Hatim. Paldır küldür bir şeyler oluyor. Radyoyu açtı birisi yine. Radyoyu bir kapatıyor bir açıyor iblis. Ananın! Oğlum bu iblis. Radyomla oynuyor benim. Radyomla oynuyor iblis. Anam anahtar. Yok lan mummuş. Oğlum iblis geliyor oraya. Ağzına sıçtım radyosu. Bir çalışıp bir durma. Bir çalışıp bir durma. Duydun mu? Gerizekalı radyo. Evin içinde bir oraya gidiyoruz, bir buraya gidiyoruz. Evin içinde bir oraya bir buraya gidiyoruz dostum. Bunlar da kurcalıyoruz, bir bokun olduğu yok. Hiç kurcalayacak bir şey de yok. Ekmek. Aman tanrım. Anahtarı bul, anahtarı bul. Yok işte anahtar yok. Yok anahtar. Kapkaranlık her yer. Yerdeki ne lan? Aynı mı anahtarı bul? Anahtarı bul. Bulduk anahtarı, anasını sattım. Anam! O da simsiyah oldu. Anam iyice karanlık. Hiçbir şey görünmüyor lan. Yok lan yandı. Sönüyor. Anam bu tarafta falan. Anam! Patladı, kaç buradan iblis. Höşt. Kapının birini örttüler lan. Aman tanrım, bir tane lambam kaldı. Anam bu da gitti. Anam bu da gitti.
Kapıyı örtüyor lan iblis. Dostum o evin içinde şeytan cirit atıyor. Anam bebek gitmiş buradan. Burada bebek vardı, bebeği almış. Bu ne? Anam! Pis ellerini ellemiş burayı. Kanlı kanlı. Dostum bu kan da bu siyah olan ne onu anlamadım. Kakası pis. İğrenç. Her tarafı pisletmiş geri zekalı. Şu kan man buradan gitmiyor. E ne yapacağız şimdi? Anam bebek. Ana bebek gelmiş buraya oturmuş. Bebek oturmuş oraya. Aman tanrım. İblise bak. Sandalyeyi almış ve oraya koydu. Attı onları, fırlattı. Saldırıyor bize iblis. Oha! Ana! Anam anahtar buldum. Vallahi anahtarı buldum. Buldum anahtarı oğlum. Tamam. Birinci anahtarı bulduk. O ne lan? Gelin geldi. Korkuyorum lan. Oo, soba var lan burada. Niye girdik ki şimdi buraya? Televizyon mu açtık?
بسم الله. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم
Hatim getiriyor adam korkudan. O kim lan?
ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
Aman tanrım, gelinin ruhu geldi. Böğürüyor. Aç şu televizyonu be. Gelinin üstüne gidiyorum dostum. Acaba öldürecek mi beni? El feneri de kapanmış anasını sattım. Bu ne lan? Lan burada ayran yapma zabazingosunun üstüne de tükürmüş bu pis. Sinler. Yazı yazmış oraya. Aşağılık. Aşağılık şeytan. Aa bebek şimdi de buraya geldi. Bebek geziyor. Alt katları dolaştık. Üst katları gezelim. Bu oyunda böyle alt katı üst katı geçerken kapılar mapılar açılıyor. Tamam. Kur'an odasına girdik. Evet. Aha telefon bak. Telefon çaldı.
Kesti bak bak dalga geçiyor. Şeytan şeytan bize dalga geçiyor. Füyüt yaptı tamam. Şeytanın ıslığı o. Füyüt. Şimdi buranın anahtarını da bulalım.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله بسم الله، حسبي الله ونعم الوكيل.
Ne yaptı lan o? Adam delirdi ama korkudan. Korkudan çıldırdık. Ha televizyonu açmış bak bak. Ana o ne lan, halka mı bu? Kapat şunu ya. Salak şeytan gelmiş televizyonu açmış. Aa bebeği almış buradan bak oyun oynuyor benimle şeytan. Aman tanrım, ikinci anahtarı da buldum. Oh yeah. Vallahi buldum anahtarı. Şeytan oraya anahtar ışınlamış bana. Bodrum'a iniyorum. Ne oluyor lan? Burada bir şeyleri hareket ettiriyor dostum. Karının mezarını buraya mı koymuşlar? Aman tanrım, evin içinde bir mezar var. Aman tanrım, kapı kapandı ve açılmıyor. Kapı da kapandı, açılmıyor dostum. Burada kaldık. Ana!
بسم الله الرحمن الرحيم.
Çok fena korktum lan.
بسم الله بسم الله.
Çok fena korktum lan. Çıkış kapımız açılmış. Bebek toplayacakmışık beş tane. Aha birinci bebek. Birinci bebeği buldum bile. İkinci bebek. İkinci bebeği de buldum. Evet, üçüncü bebeği de buldum. Ve dördüncü bebek, son bir bebek kaldı. Son bir bebek. <laughs> Artık o kadar korkmuyorum ya. Bunu da dolaba koymuştur. Aha buldum lan. Beşinci bebeği de buldum. Kibrit mi bulayım? Kibrit bulacakmışım. Gidip bir kibrit bulacakmışım dostum.
İşte buldum lan kibriti de. Kibriti de buldum oğlum. Büyüyü yok edeceğiz şimdi. Bebekleri yakacağız. Her an şeytan çıkabilir sağdan soldan. İblis bana engel olmaya kalkacak şimdi. Kadının ruhunu huzura kavuşturmaya gidiyoruz. Ve önüme iblis çıkabilir. Gidip o mezarda o bebekleri yakacağım ve... Aman tanrım. İblis burada her şeyi kırmış. Çok sinir oldu iblis. Gidip şu bebekleri yakayım. Aman tanrım. İşte büyü iptal oldu. Aman tanrım. Ha, kapı mı açıldı lan? Kapı açıldı, gacır gucur etti dostum. Gidiyoruz buradan. Hadi. Gelinin ruhunu... Ne oldu lan, bu ne? Büyüyü bozdum. Anahtarı bul ve git. Tamam, anahtarı bulup gidiyorum dostum. Bu kadar basit. Ben bu şeytanla falan uğraşamam. Anam mum koymuş yere.
بسم الله بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم.
Evin içinde bakınıyorum. Oğlum o tak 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 kapı sesi nereden geldi lan? Dostum kapı sesi geldi, evin içine bakınıyorum ya. Var mı böyle bir şey ya? Anahtarı bulmalıyım. Şimdi bu odayı tamamen kontrol edeceğim ve anahtarın olmadığından emin olacağım. Buraya da bak neler koymuş buraya. Yine korktum, televizyondan korktum ya. Düğmesine basıveriyorum bilemedim. Evet, çıkış kapısının anahtarını aldığınız gibi çıkabiliyorsunuz ama gördüğünüz gibi bende bug oldu. Saatlerdir burada geziyorum ve anahtarın çıkması gereken yere baktım internetten ve burada olması gerekiyor ve yok. Anahtar yok. Ben evin içinde kaldım yani. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Bye.